Merhabalar, ben Ayşe Abla. Aşk, iş, sağlık, para açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım. Önce Koç burçları. Kısa kısa geçelim. Aşk hayatınızda artık gerçeklerin ortaya çıkacağı, kafadaki soru işaretlerinin netlik bulacağı, ikilemlerin kalkacağı bir süreç sizler için. Sadece duygusallıktan çıkın, mantığınızla hareket edin. Fevri davranmayın, öfke patlamalarından uzak durun sevgili Koç burçları. Eyleme geçin, sevdiğinizi kazanmak için veya karşınızdaki insandan ne bekliyorsanız kendinizi ona yansıtın diyeceğim. İş hayatınızla ilgili bir durgunluk süreci olmuş, finansal sıkıntılar olmuş ama yeniden bir canlanma var. Ekonomik durumunuzla ilgili güzel gelişmeler olacak ve bu da sizin daha sezgisel, daha mantıklı ve daha pratik çözümler bulacağınız bir süreç. Evet, duygusalsınız, sağlıksal olarak uyku düzensizlikleri var. Kalbiniz acıyor, işte fevri davranışlar yaptınız, tartıştınız, kavga ettiniz. Şu anda sevgilinizden uzaktasınız. Eliniz kolunuz bağlı, e, sinir patlaması geçirmek üzeresiniz. Sakinliğinizi koruyun. Nazar etkisi olabilir bazılarınızın üzerinde. Bunun için dualara başvurun lütfen. Evet, para sıkıntısı çok çektiniz. Bu yüzden çok tasalandınız, kaygılandınız ama artık geride kalıyor. Mücadelenizle, e, sebat edişinizle, çalışkanlığınızla tekrar parayı buluyorsunuz. Parayla ilgili önemli gelişmeler var ve hatta bir iş seyahati bile gündeme gelebilir. Belki de bir miras davası vardır, memlekettedir. Gitmek durumunda kalabilirsiniz. Hayırlısı olsun sevgili koçlar. Evet sevgili boğalar. Aşkta kutlamalar var. Bir söz, bir nişan gündeme gelebilir. Bazı boğalarda ayrılığa karar vermişler. Artık biri bir tarafa, biri bir tarafa gidiyor. Net olarak karşısındaki insandan ne beklediğini söylemiş olabilir. Boğa kadınları ve büyük bir rahatlama içine girmiş olabilirsiniz. İş hayatınızda yorgunluk, biraz tembellik hissi, biraz enerji düşüklüğü var. Enerjinizi yoğunlaştırın. Fevri davranışlarınız, öfke patlamalarınız sizin biraz daha e, iletişim kopukluğunuza sebep oluyor ama sebat ederseniz bir çırpınışta istediğinizi elde edersiniz. Dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. E, karın ağrıları, bel ağrıları sizi biraz zorlayabilir. Bazılarınızda mide ile ilgili problemler gündeme gelebilir. E, bu da sizin e, biraz rahatsız, rahatsız olmanıza sebebiyet verebilir. E, sakin olun, öfke patlamalarından uzak durun. Her şeyin başı sağlık biliyorsunuz.
Para yüzünden evlenemeyenler, para yüzünden kavuşamayanlar biraz daha sabır. Ondan sonra parayla ilgili bir gelişme olacak. İşinizle ilgili bir gelişme olacak. Alışveriş yapıyorsanız ve kendi ticaretle uğraşıyorsanız da biraz zorlamayla inşallah bolluk ve refah sizin olacak sevgili boğalar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Evet. Kısa kısa geçiyorum canlarım. Evet sevgili ikizler. Aşk hayatında güzel, güvenlisin. Yaratıcılığın zirvede, aile içi mutluluk var. Bazılarınızda yine şüpheler, yine acabalar var. Bu yüzden böyle beklemede. İş hayatınızda güçlü, bilgin kişiliğinle İkizler Bey'i dikkatleri üzerine çekiyorsun. Güzel, karlı bir satış yapabilirsin. İşinde çalışkanlığınla dikkatleri üzerine çekebilirsin. Rakiplerin var, rakiplerine dikkat et. Biraz daha kendini rahatlat, biraz daha ruhunu özgür bırak ki e, güzel gelişmeler olsun. Zafer seninle olacak iş hayatınla ilgili. Sağlıksal olarak duygusal iniş çıkışlar, bir yakınının hastalığı seni üzebilir. Bu yüzden biraz stres içinde kalabilirsin. Ee, uyku düzensizliği var. Biraz enerjini yoğunlaştır. İnşallah sıkıntılar biter. Evet, arzularınız tamamlanıyor. Parayla ilgili beklentiler gündeme gelecek. Eline bir toplu para geçebilir. Ne yapmak istediğine net karar ver. Har vurup harman savunma, e, savurma. Yatırım yapacaksan da bu işin uzmanı birileriyle konuşup bunu yapabilirsin. Hatta çocuklarınızın eğitimiyle ilgili bir bütçe ayırabilir. Bununla ilgili planlar yapıyor olabilirsiniz. Sevgili yengeçler, hak, ikizler, hakkınızda hayırlısı. Evet, şaşırıyorum. Benimle bazen dalga geçiyorlar ama çocuklar biz de insanız be. Kafa kalmıyor yani. Evet sevgili yengeçler, aşk hayatınızla ilgili acabalar var. Dalgın olabilirsiniz. Ee, dalgınlığınız yüzünden e, bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Çevrenizden bir kadın yüzünden tartışmalar olabilir. Birlikte olduğunuz insandan dolayı kalp kırgınlığı yaşıyor olabilirsiniz. İlk başlarda sana güzel davranan, kibar davranan, sevgi dolu davranan adam gitmiş, yerine sanki farklı bir adam gelmiş. Finansal sıkıntılar yüzünden ayrılıklar olabilir. E, kalbi boş yengeçler, bence biraz daha bekleyin derim. İş hayatınızla ilgili güzel gelişmeler var. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Çalıştığınız iş yerinizde takdir alabilir, terfi alabilirsiniz. Sezgilerinizle, dik duruşunuzla ve neyi nasıl yapacağınızı mantıklı Gözlemleyerek e, işinizde de başarılar olabilir. O sıkıntılı, kuruntulu günler uzaklaşmış. Baş ağrılarına dikkat et. E, astım krizlerin tutabilir sevgili yengeç. Kilo alıp verme durumum var. Çok uzaklardan ileş, e, böyle beklediğin bir insan ani ölüm, ani hasta haberi gelebilir. Bu da biraz canının sıkılmasına sebep olabilir. Evlatları rahatsız olan ikizler, e, yengeç burçları, evladı rahatsız olan, erkek çocuğu sıkıntıda olan e, yengeçler, Allah sabır versin. Biraz çocuğunuzun agresif tavırlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Evet, parayla ilgili sıkıntılar olmuş, istediğiniz ve umduğunuz paralar elinize geçmemiş olabilir. Bu yüzden biraz öfke patlamaları var. İyi düşünün, karar verin. Ee, kararsızlık sizi yormuş ama e, sebat ederek, çalışarak, uğraşarak e, zorlu bir belki sürece gireceksin ama sonunda da bolluk bereket seninle olacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim. Pamuk yanımda yatıyor, ona bakıyorum. Sevgili aslanlar, sezgileriniz kuvvetli, duygularınız tavan, aşk istiyorsun, birliktelik istiyorsun. Gelen teklifler arasında ikilemler yaşıyorsun, kalbi boşlar. Nazar etkisi ilişkilerinizi e, zedeliyor olabilir. E, nazar yüzünden tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Boşanma davaları gündeme gelebilir. Aslanlar dikkatli olun. İşinizle ilgili yenilikler var, yenilenmeler var. Ve bu işinizdeki güzel gidişat özellikle aslan beyleri aile içindeki huzursuzlukları da götürecek. İşinizdeki olumlu gelişmeler, olumlu kazançlar aile içine de mutluluk olarak yansıyacak. Takdir görüyorsunuz. Nazarınız var, tartışmalardan uzak durun. Diş ağrıları sizi biraz zorlayabilir. Kalple ilgili bir çarpıntı, bir taşikardi e, olabilir. Tansiyon iniş çıkışlarına dikkat edin sağlıksal olarak. Parayla ilgili zafer kazanıyorsunuz. Alım satım yapabilirsiniz. Bir ev alabilirsiniz, bir ev satabilirsiniz. Toplu bir ummadığınız bir yerden elinize toplu bir miktar para geçecektir. Bunun iyi değerlendirmesini yapın. Mantıklı e, düşünün. Sahar vurup harman savurmayın. Evet canlarım, umarım her şey gönlünüze göre olur.
Ayşe Abla Official Instagram hesabımdayım. Her akşam canlı yayınım var. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Başka ne diyeyim? Mutlu hafta sonları geçirmenizi diliyorum. Hafta sonu açılımları Instagram hesabımda yapıyorum. Günlük açılım. Oradan dinleyebilirsiniz. Sevgi dolu, mutluluk dolu günlere inşallah. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.